Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda uzun bir aradan sonra tekrardan buluşuyoruz ve Panini Euro iki bin yirmi Kick Off iki bin yirmi bir serisinden mega başlangıç paketleri açıyoruz. Bugün elimde tam tamına sekiz adet mega başlangıç paketi var ki bu da çok büyük bir rakam yapıyor T L olarak. O yüzden bu video için bu videoya özel sizlerden like'larınızı, yorumlarınızı ve kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bugünün konusu ne? Bunu hep birlikte öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki Euro iki bin yirmi serimizde de geçen seneki olduğu gibi bu sene de X X L kartlarımız var. Ama kaç adet ve kaç farklı X X L kartımız var bunu bilmiyoruz. Bugün de videonun başından anladığınız üzere kaç çeşit X X L var. Yani X X L'lerimizi öğrenmeye çalışacağız. Bunun için de mega başlangıç paketlerini açacağız ve içlerinden neler çıkacak hep birlikte bakalım. Hem küçük Limited Edition'lar hem de büyük Limited Edition'ları da bir yandan da çözmüş olacağız içlerinden ne çıktığını. Hemen başlıyorum o zaman elimde görmüş olduğunuz bu büyük paketi. Masayı devirmeden öncelikle şöyle güzelce bir açayım. Ve yanda gördüğünüz gibi büyük bir yığın var. Onlar da bizim başlangıç paketlerimiz. Paketlerimiz bir uçuşa geçti hemen. Biliyorsunuz mega başlangıç paketlerimizde üç adet tekli paketimiz var. Şöyle göstereyim size, baya bir kalabalık. Şöyle küçük kameramızdan da bunu şu kenara katıp işleri daha da kolay hale getireceğim. Şimdi bu paketleri açacağız ama öncelikle bir X X L'lerimizi öğrenelim. İlk X X L'imiz Cristiano Ronaldo X X L kartı. Gerçekten çok güzel. Hemen devam edelim ve küçük limited'larımıza da bakalım. Albüm tanıtımını zaten biliyorsunuz. Bir önceki videolardan bunu görebilirsiniz. Çok güzel üç tane limited'ımız var. Eric Dier, Andrei Yarmolenko ve Dominik Szoboszlai. Üçünün de kodunu sizlere vereyim. Oyunlarda kullanırsınız. Videoyu durdurup sizlere göstereyim. Küçük limited'lara ve büyük limited'lara da ayrıyetten bakacağız. O yüzden şimdilik böyle albümlerimizi kenara alalım. Paketlerimizi de daha sonra açacağız. Numara ikiye geçtik. Bakalım burada hangi X X L bizi karşılayacak. Gene paketler düştü. Paketlerle birlikte bir X X L daha düştü. Evet. Yine <laughs> Cristiano Ronaldo çıktı. Kendisini de belki iki bin aboneye yaklaşmışken çekilişle vermeyi düşünebilirim. Çok güzel üç tane kartımız yine var. Küçük olarak. Vladimir Darida, Mason Mount ve İlkay Gündoğan kodları bu şekilde sizlere göstereyim.
Üçüncü paketimize geçelim. Bakalım burada neler çıkacak. Daha sakin bir şekilde açayım. Şöyle paketler çıkmasın. Evet, Kasper Schmeichel, Leicester City'nin de kalecisi, Danimarka'nın ve Peter Schmeichel'ın oğlu Kasper Schmeichel bizi karşılıyor. İki farklı limited'ı da yakalamış olduk. Küçüklere bakalım. Küçüklerde de Joshua Kimmich, Trent Alexander-Arnold ve Simon Kjaer var. Hemen alalım onları da. Simon Kjaer, Trent Alexander-Arnold ve Joshua Kimmich. Şöyle kodlarını gösterelim. Bugün bol bol Limited Edition kodu dağıtmış olduk. Devam edelim. Biliyorsunuz ki mega başlangıç paketleri seksen beş lira. Ve bugün de sekiz tane açıyoruz. Yani yaklaşık seksen beş çarpı sekizden bayağı bir para harcamış oluyoruz. yedi yüz liraya yakın. Sizler de bu emeğin karşılığı olarak bir like atarsanız ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız ben de çok mutlu olurum. Tekrardan bir Cristiano Ronaldo X X L'i bizi karşıladı. Açıkçası hiç beklediğim bir şey değil. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bunlara da şükür. Şimdi üç tane küçük limited'ımızı öğrenelim. Öncekinden çok farklı değil. Trent Alexander-Arnold, Simon Kjaer ve Alan Arnold'un İngiltere milli takımından arkadaşı Harry Kane. Yine kodlarını verelim size. Şöyle Harry Kane, Kjaer, Arnold ve beşinci pakete geçelim. beş mi, yedi mi, altı mı bilmiyorum. Bu arada sekiz dedim ama dokuz paket bile olabilir. Siz paket sayısına çok takılmayın. Yapışkanı çıktı. Elime dolandı. Bakalım burada hangi X X L var? Kasper Schmeichel. Evet, bugün iki farklı X X L'den devam ediyoruz. Ve bilmem kaçıncı paketteyiz. Yapacak bir şey yok açıkçası. Zobnin, Anthony Martial, Harry Kane bizleri karşıladı.
Şöyle sizlere de göstereyim. Kodlarını da vereyim. Sanırım üç paketimiz kaldı. Artık farklı bir şeyin çıkma zamanı diye düşünüyorum. Zobnin, Zielinski, Serge Gnabry bizim küçük limited'larımız. Peki büyük abi kim? Büyük abimiz bir forvet. Umarım Ronaldo değildir. Robert Lewandowski Polonya'dan çok güzel üçüncü farklı limited'ımızı yakaladık. Bu da güzel. Ama daha farklı limited'lar yakalama peşindeyim ben açıkçası. Bakalım dördüncü farklı limited'ı X X L olarak yakalayabilecek miyiz? Birazdan size küçük limited'ların da kodunu vereceğim. Kai Havertz, Lucas Hernandez ve Victor Lindelöf bizi karşıladı. Peki X X L'imiz kim? Hemen bakalım. Yine bir forvet. Robert Lewandowski. Şaşırmadım. Aynısından yine çıktı. O zaman devam edelim. Daha farklı bir limited X X L'i çıkartmaya. Son paket. Bakalım kim çıkacak? Sonra da size küçük limited'ların kodunu vereceğim. Yine üç paket fışkırdı. Lucas Hradecky, Ferran Torres ve Kieran Tierney bizleri karşılıyor. Yine bir forvet. Jadon Sancho İngiltere'den çıktı. Bu sefer farklı bir X X L bizi karşıladı. Bakalım kaç tane X X L'imiz varmış. Ondan sonra küçük limited'ları sizlere göstereceğim. Jadon Sancho, Robert Lewandowski iki tane çıktı kendisinden. Kasper Schmeichel ve yapışkan var sanırım yere, yüz, yüzeyde yapışıyor. Ve Cristiano Ronaldo çıktı. Kasper Schmeichel'dan da iki tane, Cristiano Ronaldo'dan da üç tane çıktı. Toplam üç, beş, yedi ve sekiz paket açtığınız zaman size ortalama bu şekilde bir X X L dağılımı gelme ihtimali var. Gelecek demiyorum ama gelme ihtimali var. Şöyle hemen limited'larımıza da bakalım. Lucas Hradecky, Ferran Torres, Kieran Tierney, Kai Havertz, Lucas Hernandez, Victor Lindelöf, Zobnin, Piotr Zielinski ve Serge Gnabry çıktı. Kodlarını da sizlere verelim. Şöyle videoyu da durdurup alabilirsiniz. Evet. Bu şekilde hem X X L'ler hem küçük limited'larımız çıkmış oldu. Ama asıl önemli soru şu an bu kadar mega başlangıç paketinin içinden bir Top Master ya da Invincible çıkartabilecek miyiz? Bunun da sorunun, bu sorunun cevabını öğrenmek için sanırım paketleri açmamız lazım. O zaman artık paket açma zamanı. Bakalım kimler çıkacak, kimler bizi karşılayacak? Hemen hızlı hızlı sizlere göstereceğim. Kodları da en son sizlere göstereceğim ki onları da kullanın diye. Değerli kartlarımız, parlak kartlarımız en üstte çıkıyor. Şimdi onların kim olduğunu öğreneceğiz. Hızlı hızlı açıyorum ki tek tek paket açmakla uğraşmayalım. Bu çöpleri de yere atalım. Biliyorsunuz ki Avrupa Şampiyonası'na çok az bir zaman kaldı ve Türkiye milli takımı da bu elemelerden geçip Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı. Ve grubumuzda Galler, İsviçre ve İtalya yer alıyor. A grubunda yer alıyoruz. Ve ilk maçımız Roma'da, açılış maçı İtalya ile oynayacağız. Çok zor bir mücadele olmasını bekliyorum. Ancak Türkiye'ye de inanıyorum. Çünkü Türkiye'nin formu şu an gerçekten zirvede diyebiliriz. Ve Türkiye milli takımının bence en azından bir çeyrek final, yarı final görmesini de bekliyorum. Yani umudum elbette finali görüp kupayı kaldırmak. Umarım bunları gerçekleştirebilir milli takım ve bizleri de zorlu dönemlerden geçtiğimiz bu dönemlerde bizleri biraz olsun güldürürse, mutlu ederse ne mutlu onlara. Ve şimdi paketler bitmek üzereyken birazdan Top Master mı, Invincible mı, milli takımla ilgili kartları mı bulacağız? Hep birlikte göreceğiz. Videomuzda on üçüncü dakikaya girerken en azından bu çıkan kartlarla da albümümü tamamlamış olabilirim. Bunun da sevinci var. Bakalım albümümü ben de bu kadar kart paketi açtıktan sonra tamamlamış olacak mıyım? Bunun da ayrıyetten videosu gelecek. Şimdi son bir paket kaldı. Pislikleri de atacağım. Ve bakalım bu kadar paketin içerisinden neler çıkmış.
Evet, şöyle hafiften böldüm desteği ve en üstten başlıyorum. Peter Pekarik. Yine Çek Cumhuriyeti'nden Kufal Vaşik Boril. Kodları en son vereceğim. Şöyle. Dayot Upamecano, Dries Mertens, Philip Hollander, Pohjanpalo, Claesson ve Robert Skov. İsviçre'nin second skin'i Camavinga ve Kante. Livakovic, goalstopper. Yusuf Yazıcı, Türk oyuncu. Şöyle kenara aldım hemen. Donny van de Beek, Ryan Jack, Yusuf Poulsen, Anton Miranchuk, Jesus Navas, fans favorite. Granit Xhaka Platinum, çok güzel. Şöyle hemen. Roland Sallai, Jakub Jankto, Jansson, Jorginho, Nikola Vlasic, Bernardo Silva, Toni Kroos fans favorite ve Georgi Dzhikiya Rusya'dan Defensive Rock. Ve çok güzel. Daha önce çıkmayan bir Top Master çıktı. Luka Modric bizleri karşılıyor ve albümümüz için önemli olan Top Master'lardan birini daha yakalamış olduk. Loçker, Lenglet, Lukaku, Elif Elmas, Danny James ve Galler'in second skin'i, yanında da Ozdoev, Zobnin, Miranchuk üçlüsü. McGregor, Rodri, Ruben Dias, Cillessen, Kasper Dolberg, Zeki Çelik dün mükemmel bir gol attı Lille'le beraber ve Burak Yılmaz'ın da eşlik ettiği maçta iki sıfır galip geldi Lille Nice karşısında. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Rafael Varane fans favorite, Nathan Ake defensive rock. Hemen devam edelim. Ferran Torres, Rafael Guerreiro, Joe Rodon, Julian Brandt, Thomas Meunier, Yann Sommer, Andriy Yarmolenko fans favorite, Verratti, Jorginho, Barella İtalya'dan. Kodumuz. Hemen devam edelim. Jakub Jankto, Jansson, Umut Meraş, Kieran Trippier, Tisanko, Immobile, Peter Pekarik ve Eden Hazard Jewel. Çok güzel bir kart. Yine eksiklerimden bir tanesi. Augustinsson, Yusuf Yazıcı, Donny van de Beek, Meunier, Sommer, Pohjanpalo. Bazen aynı standart kartlar tekrar çıkıyor. Slovakya'nın ikinci takım forması Jan Bednarek. Kodumuz. Ademi, Fernandes, Raheem Sterling, Alex Kral, Cristiano Ronaldo, Matthias Ginter, Jesus Navas fans favorite ve Robin Olsen goalstopper. Mert Günok'u çıkartırsak iyi olacak. Nathan Ake de destemizin diğer kartı.
Lenglet, Lukaku, Salai, Hrosovsky, Jensen ve Yonov'la birlikte Granit Xhaka'nın bir platinum kartı daha çıktı. Şöyle hızlıca. Cengiz Ünder çok güzel. Bardi, McGregor, Joao Felix, Emre Can, Thibaut Courtois, Toni Kroos, Perisic, Brekalo ve Dries Mertens Goal Machine. Şöyle hızlıca devam edelim. Rodri, Riaz, Loçker, Bednarek, Torres ve İngiltere'nin second skin'i arkasından Alvaro Morata, Goal Machine. Ve Gianluigi Donnarumma, bir Top Master daha yakaladık. Çok güzel. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Filip Hollander, Schmeichel, Lindelöf, Martial, Kulusevski, İskoçya'nın second skin'i, Doku ve Carrasco. Umarım Türkiye'nin de second skin'ini yakalayacağız. Quincy Promes, Karavev, Uronen, Rudiger, Baumgartlinger, Valiant, Toby Alderweireld, Jasper Cillessen, Florenzi, Fernandes, Højbjerg, Pellegrini, Kovacic, Ruben Neves, Krychowiak ve Daniel James, Gareth Bale ve Kier, Kiefer Moore ve Çağlar Söyüncü Defensive Rock. Çok güzel yine. Şöyle yirminci dakikaya yaklaştık. Kramaric, Lobotka, Granit Xhaka, Bednarek, Pau Torres, Darida ve Glenn Kamara. Hemen bitirelim artık kartları. Ryan Jack, Ferran Torres, Guerrero, Claesson, Frenkie de Jong, Maguire. Almanya'nın second skin'i ve Çağlar Söyüncü yine. Donny van de Beek, Ryan Jack, Ferran Torres, McTominay, De Ligt, Pickford, Albin Ekdal ve Ukrayna üçlüsü. Joe Rodon, Upamecano, Mertens, Yaremchuk, Chiesa, Masopust, Ramos ve Isak'la Berk. McBurney, Ansu Fati, Cancelo, Bereszyński, Mbappe, Sabitzer ve Konoplyanka ile Kovacic K-Player. Ve Invincible yine çıktı. Gerçekten üçüncü ya da dördüncü olması lazım. Bol bol çıkıyor kendisi. Ampadu, Rabiot, Brozovic, Ramsey, Nikolov ve Grosicki. Son kartlarımıza gelirken Youri Tielemans Platinum, Donnarumma, Vas, Augustinsson, Elif Elmas, Souček, Zobnin. Yine çok güzel. Witsel, Fans Favorite Olmo ile Sergio Busquets duosu. Robin Olsen, Mert Günok çok şükür çıktı. Velkovski, Merih Demiral, Anthony Martial, Kulusevski. Hadi artık Türkiye'den bir değerli kart. Domagoj Vida, Fans Favorite ve Gareth Bale Platinum. Ve Daniel Wass, Augustinsson, Yusuf Yazıcı, Marko Arnautovic, Skriniar ve Robin Lod çıktı. Kollarım da yoruldu. Videonun sonuna geldik ve işte paketlerimizden çıkan kodlar. Bunları da hemen verdikten sonra sizlere yorumlarda herkese bir kod vereceğim arkadaşlar. Buradan çıkanlara, yorum yapan herkese kendine özel bir kod vereceğim. Bu da bugünlük size hediyem. Kaç tane X X L videomuzun sonuna geldik. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kadar kart açtık. Umarım kanalıma abone olursunuz. Ve videomuzun sonuna geldik. Açıkçası bayağı bir şeyler yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like'larınızı unutmayın, yorumlarınızı unutmayın. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.